<laughs> Robotlar hazır olun. Hepsini öldüreceğiz buraya kadar. Bakalım şimdi ne yapacaksınız? Olamaz, ne oluyor? Vurun şunları.
Ezelim hepsini.
Çabuk vurun hepsini.
Ha? Ha?
Ezin hepsini.
Ha, olamaz.
Sen gel buraya.
Hayır, gelme. Olamaz.
İşte böyle hepsini ezin.
Bize ne oldu böyle?
Evet ya, neden boyunuz uzadı?
Nasıl yani Hüsamettin, sen yapmadın mı bunu?
Hayır ya, benim sihirli güçlerim son zamanlarda iyi çalışmıyor, söylemiştim size. Sizin boyunuzu ben uzatmadım.
İyi de bunu kim yaptı o zaman?
Bilmiyorum, sizin boyunuz neden böyle uzadı hiçbir fikrim yok. Neyse artık şehre gidelim, Chucky'den kurtulduk.
Ya bizimkilere ne oldu böyle? Bunları kim bu hale getirdi anlamıyorum. Boyları kocaman oldu, şunlara baksana Elif.
Acaba Chucky mi yaptı bunu Arda abi?
Ya Kerem komiser Chucky'yi yedi canlı canlı, nasıl yapsın ki?
Evet ya, o da doğru.
Ya Miray bir şey diyeceğim, biz eve nasıl gireceğiz?
Barbie, benim karnım çok acıktı.
Evet zengin, benim de.
Vallahi dayanamayacağım, yiyeceğim. Oo, çok güzelmiş.
Ya eve giremiyoruz, karnım da acıktı, ne yapacağız biz?
Kerem aşkım bak, zenginler kendi evini yiyor, biz de yiyelim.
Mantıklı. Herkese afiyet olsun. Benim yemeğim var. İşte burada. Ya durun, ne yapıyorsunuz?
Hmm, yeşillik.
Oh! Bomba gibi tadı var.
Ağaç resmen marul gibi.
Harika.
Gece oldu. Bunlar bayağı evleri yiyip bitirdi ya. Şimdi yatıp uyuyorlar. Hüsamettin bir şeyler yapmamız lazım.
Evet ya, yoksa bunlar şehri yiyip bitirecek.
Ne yapacağız, ne yapacağız hiçbir fikrim yok ki.
Hüsamettin sihirli güçlerini kullan işte.
Ya Arda abi, sihirli güçlerimi kullanamıyorum. Artık çok güçsüzler, anlamadım ben de neden böyle oluyor.
Ee, senin sihirli güçlerin de yok. Ne yapacağız şimdi?
Evet, bunlar hep böyle mi kalacak?
Hayır, tabii ki böyle kalmayacaklar. Ben sihirli güçlerimi eski haline getirmenin bir yolunu bulmaya gidiyorum.
Biz de gelelim seninle.
Olmaz, siz burada kalın.
Tamam, dikkatli ol Hüsamettin.
Ha? Aa, tamam, ben hazırım, gidiyorum.
Hüsamettin hani sihirli güçlerin yoktu? Üstünü değiştirdin.
Sihirli güçlerim yok demedim, sadece güçsüz dedim. Şimdi gidiyorum.
Tamam, dikkatli ol lütfen.
Merak etmeyin beni. Sihirli güçlerimi eski güçlü haline getirmenin bir yolunu bulacağım.
Tamam.
Şimdi ışınlanıyorum.
Ha! Hayır, ışınlanamıyorum bile. Güçlerim çok zayıf. Neyse, yürüyerek gideceğim. Güçlerim neden bu kadar zayıfladı bunu öğrenmem lazım. Kötü büyücünün yanına gidiyorum. Arda abimlere bilerek söylemedim. Yoksa onlar da benimle gelmek isterdi. O büyücünün yanına tek başına gitmem lazım.
Hüsamettin inşallah başarır. Sihirli güçleri eskisi gibi güçlü olsun da ailemizi tekrardan eski haline çevirebilsin.
İşte geldim. Burası.
Dur, giremezsin.
Ağaç adam, büyücüyle görüşmem lazım. Çekil önümden. Büyücü, seninle konuşmaya geldim. İzin ver gireyim içeri.
Ağaç adam, bırak girsin içeri.
İşte beni çağırıyor.
Gir bakalım.
Umarım bana saldırmaz ya. Bu yaptığım çok tehlikeli ama başka çarem yok. İşte geldim, burası. Büyücü, işte buradasın. Büyücü, buraya gelme sebebim?
Biliyorum, sihirli güçlerini kaybetmeye başladın ve benden yardım isteyeceksin.
Evet, neden böyle oldu anlamıyorum büyücü. Neden sihirli güçlerimi kaybediyorum?
Çünkü şehirde hiç güçlerini kullanmıyorsun ve unutmaya başladın. Sihirli güçlerini ne kadar kullanırsan o kadar güçlü olursun. Ama sen son bir yıldır az kullanıyorsun ve güçlerini kaybetmeye başladın.
Büyücü, bana güçlerimi geri verebilir misin? Eski gücüme geri dönmek istiyorum.
Ha, bu kolay ama bunu yapmayacağım.
Lütfen, güçlerime ihtiyacım var. Buraya bile ışınlanarak gelmedim, yürüyerek geldim.
Bir şartım var, kabul edersen güçlerini geri veririm.
Ne istiyorsun?
Burada benimle kalacaksın, ömrünün sonuna kadar.
Ne? Ama şehirdekiler ailem, onları çok özlerim.
Şartım bu, kabul ediyorsan güçlerini sana geri veririm.
Başka bir yolu olmalı lütfen.
Başka bir yolu yok. Ya burada benimle ömrünün sonuna kadar kalırsın ya da sihirli güçlerini yavaş yavaş kaybedersin. Zaten artık ışınlanamıyorsun bile. Neredeyse kaybettiğin sayılır.
O zaman biraz düşünmeme izin ver. Bu çok zor bir karar. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Büyücünün dediklerini kabul edersem ailemi bir daha göremeyeceğim. Bu çok zor bir karar.
Büyücü sana da aynı şeyi teklif etti, değil mi?
Nasıl yani? Sana da mı burada kalmanı teklif etmişti?
Evet, yıllar önce sizin şehrinizdeydim. Büyücü bana da bunu teklif etti ve yıllardır büyücüyle yaşıyorum.
Sihirli güçlerimi geri istiyorum. Sanırım bunu kabul edeceğim. Baksana, sen de yıllar önce bizim şehrimizdeydin. Ama şimdi büyücüyle yaşıyorsun.
Zamanla alışırsın.
Burada onunla kalmayı kabul edeceğim. Gidiyorum. Başka çarem yok. Bunu yapmak zorundayım. Büyücü, tamam. Seninle kalmayı kabul ediyorum.
Güzel, şimdi seni eskisinden bile daha güçlü hale getireceğim.
Eski güçlerini unut, eskisinden kat kat güçlü olacaksın.
Çok güçlü hissediyorum.
Arkadaşlar dört milyon aboneye doğru adım adım gidiyoruz. Sizlerin destekleri sayesinde ailemiz kocaman oldu, büyüyoruz. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Aramızda daha milyonlarca kişi var abone olmayan. Lütfen dostum, bu videolarla biraz olsun eğleniyorsan abone olup like atmayı unutma. Şimdi videoya devam edeceğiz. Ama dediklerimi yap, unutma.
Artık eskisinden bile güçlüsün. Ama şunu unutma Hüsamettin. Sözünde durmazsan, şehre geri dönersen seni öldürürüm.
Merak etme büyücü, artık beraberiz. Ama yapmam gereken son bir iş var.
Son işini hallet ve ömrünün sonuna kadar burada kalmak için geri dön.
Tamam, gidiyorum. İşte geldim. Bu buraya son gelişim. Şimdi sizi eski halinize çevireceğim ve bir daha şehre asla geri dönmeyeceğim. Sizi çok özleyeceğim.
He? Ne oldu bize?
Aa, eski halimize döndük.
Çocuklar işte biz düzeldik. Hı, Hüsamettin başarmış galiba. Evet aşkım. Hüsamettin mi yaptı bunu? E hani sihirli güçleri yoktu. Baba evden çıktı, sihirli güçlerimi geri almam lazım dedi. Bir yere gitti, nereye gitti bilmiyoruz. Ama başarmış. Evet, herkesi düzeltti. Neyse az sonra geri döner herhalde. Helal olsun be Hüsamettin'e. Evet baba, dediği işi yapıyor. Vallahi helal olsun. Ya saat kaç oldu? Bu çocuk hala geri dönmedi. Nerede bu çocuk? Anlamıyorum. Neden geri dönmüyor? Baba evden çıkarken tek söylediği şey sihirli güçlerimi geri alacağım, bizimkileri eski haline çevireceğim dedi. Ee, bizi eski halimize çevirdi. Neden hala geri dönmüyor anlamıyorum. Başına kötü bir şey mi geldi acaba? Bilmiyorum. Eğer ki sihirli güçlerini geri almış olsaydı şu anda tak diye eve geri ışınlanırdı. Evet baba, sizi eski halinize çevirdiğine göre sihirli güçlerini geri aldı. Ama eve ışınlanmadığına göre de başına büyük ihtimal bir şey geldi.
Doğru söylüyorsunuz. Onu bulmamız lazım lütfen. Onu çok özledim. Yalvarırım bulalım Hüsamettin'i.
Saatler günleri, günler ayları, aylar yılları kovalar. Aradan çok uzun zaman geçer. Hüsamettin o günden sonra şehre geri dönmemiş ve kimse hala nerede olduğunu bile bilmiyor. Aradan o kadar uzun bir zaman geçti ki. Hüsamettin'den ne bir iz var ne de nereye gittiğini bilen birisi.
Koskoca bir sene oldu. Hüsamettin'den ne bir iz var ne de nerede olduğunu bilen birisi. O günden beri yok etrafta. Neredesin oğlum? Neredesin? Artık geri dön. Seni çok özledik. Öldün mü kaldın mı bilmiyoruz bile.
Her taşın altına baktık ama onu bulamadık. O gün bizi eski halimize çevirdi ve bir daha asla geri dönmedi.
Artık ondan umudu keselim. Büyük ihtimal Hüsamettin o gün öldü.
Haklısın fakir ama onu unutamıyorum.
Güzel, her gün daha da çok güçleniyoruz Hüsamettin. Her gün yeni yeni sihirler keşfedip öğreniyoruz.
Evet patron.
Artık çok güçlüyüz. Kimse karşımızda duramaz.
Evet patron. Bir yıldır seninleyim. Kendimizi bayağı bir geliştirdik. Ama ailemi çok özledim. Onları unutamıyorum. Kim bilir şu anda ne yapıyorlar?
Hüsamettin, artık unut onları. Artık benimlesin. Ömrünün sonuna kadar o şehre geri dönmek yok.